Merhaba arkadaşlar.
Dört tane bir yok.
Şimdi sizlerle Legolara bakacağız. Önce bir Spider-Man Legosuyla başlayalım.
Çok şükür işte.
Böyle bir Spider-Man Legosu.
Çok seviyorum ben bamyayı.
Ama bunun saçları var.
Bütün yeni ısır işte. Şimdi böyle koymuş.
Bunu kenara koyacağız.
Yangomuş.
Şimdi bir tane bir Kaptan Amerika Legomuzla başlayacağız.
Kalın bamya. Tohumu çıkmış.
Böyle bir Kaptan Amerika Legosu. Bu. Bunu.
Yeniden olan nerede?
Şimdi bir tane bir renkli Spider-Man'imizle başlayacağız. Yine. Yine çok renkli. Böyle. Şuradan gölgesi gözüküyor. Bakın.
İnsan bamya sen güzeldi.
Arkası böyle.
O zaman ben kim çarmık sever.
Şurada Spider-Man'imi göstereyim yanında. Arkasına.
Dikkat etsin ya da.
Şimdi bir tane bir Minecraft'ımızla başlayacağız.
Allah tatlı ben ne dikkat etsin.
Bu bir yarışçı olmalı.
Yaptı senin için ben yaptım bunu. Ben yapmadım mı? Pazarı kendim koydum.
Burada bir tane bir Spider-Man'imizin ağı var.
Sen dikkat etmiyorsun ki. Dikkat etsen bir tane fıtık olur mu?
Büyük biraz.
Çok şükür ben fıtık yoksun birader.
Burada da bir tane bir şey, bir şey var.
Fıtık yok olmaz.
Lego parçası bu.
Fıtık yok olmaz.
Bakın arkadaşlar, böyle dönebiliyor.
Ben fıtık olarak
Biraz önce gösterdiğimin parçası.
Sen de fıtık yok mu?
çok şükür ona.
Şimdi de bir tane böyle bir torumuz var.
Allah bereket versin.
Böyle. Biraz kızmış. Burada da bir tane bir tekerleğimiz var. Böyle.
Ne bana ne sana?
Burada da bir tane bir şeyimiz var. Legomuz var. Böyle bir Legomuz. Burası böyle.
Her gün kilo verdim, dolarla.
Burada da Galatasaray'ımız var.
Üç kilo diyorum, dört kilo diyorum, domatesi de alsın yine.
Böyle. Burada da bir tane bir telefon Legomuz var. Böyle <laughs> konuşabiliyor Legolar böyle. Burada da bir şeyimiz var. Böyle bir Legomuz.
Allah bereket versin.
Burada deniz gibi bir şey var. Burada da bir tane bir Legomuz var.
Başkalarım
Ekşisi çok güzel olmuş.
boşlandı.
Ama bir de burada bu kadar soğuda
Şimdi bir tane bir Hulk Legomuzla başlayalım.
Akşamüstü de ondan yeseyemem.
akşamüstü değil onlar.
Bu videomuz biraz uzun sürecek arkadaşlar.
Onlar sokumlu. Sıcak yemeği seviyor.
Burada Roblox'a benzeyen bir Lego var.
Orada dolaptan çıkınca sıcak su yiyeceksin.
Böyle işte. Burada da bir şeyimiz var böyle.
Benim dört lira borcum var.
Şimdi
Güneş şimdi dört lira ekmek ne altı buçuk vermiş yine.
bir tane bir silah Legomuz var.
Ben on beş lira götürdüm. Üç yer ekmek.
Böyle.
Dört liradan vereceğim yedi. Bilmem dedik. On beş getir dediler.
Burada da bir tane bir Wolverine Legomuz var.
Akşam geldim gelsin. Üç tane yarım ekmek.
İyi olur.
Bir bana diyor, dört tanesini de alıyor. Üç ekmek alacağım, dört ekmek parası alacağım.
Burada da bir tane bir Superman Legomuz var.
Dört lira para vereyim.
yirmi altı. Dört tanesi yirmi altı lira yapıyor.
Bunu da koyalım kenara.
Altı buçuk lira.
Burada da bir tane daha bir örümcek adam Legomuz
Altı buçuk, iki tanesi on beş yapar.
Ben dört
Dört tanesi
var.
lira yirmi iki lira vereceğim diyor.
Böyle.
kaç lira borcum var?
Yirmi bir buçuk lira, üç buçuk lira.
Yine bir tane bir Hulk Legomuz var.
Dört lira borcum var.
Çok kızgın.
O zaman yirmi iki vereceğim.
Biz de korktuk arkasına.
Dört lira vereceğim.
Kapadık Hulk'u.
Tek var, ne zaman kesiyor musun?
Burada bir tane bir kız Legomuz var.
Herkes toplayken yesin.
Böyle.
İşte yandan.
Sıcak sıcak yemesi yenmez ki.
Şimdi diğer Legomuzla başlayacağız arkadaşlar.
Keseyim mi? Koyduydum toplayayım mı?
Bakın <laughs> bunu göstermiştim.
Bir Yiyin de tam soruyorsun sonra. Şimdi de yine kestim kaldı
Şimdi diğerini göstereceğim. Arkadaşlar. Bakın böyle bir Legomuz var. A Legomuz. Gördünüz mü? Böyle döndürebiliyorsunuz.
Oo.
Eline sağlık anne. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Şey, kavun karpuz yiyor musun?
Görüşürüz arkadaşlar. Devamı da yakında olacak.
Anne kes kes, kavunu kes. Tepsinin üstüne onu burada kesiveririz. Alttan bir borcam at.